Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Alev'in Abdullah'ı terk etmesi Abdullah'ı oldukça üzdü ve Abdullah yeni bölümde kriz geçirecek. Sönmez Alev'in yurt dışına gittiğini söylese de Alev yurt dışına gitmedi ve bunu Abdullah'tan saklayacaktır. Yeni bölümde Abdullah hastaneye kaldırılacak ve durumu ağır olsa da bir sıkıntı olmadan iyileşecektir. Pembe ise Abdullah için çok üzülecek fakat onu asla affetmeyecek. Alev Abdullah'ın hastaneye kaldırıldığını duyunca gelmek isteyecek fakat Sönmez buna izin vermeyecektir. Abdullah ile Alev'in ilişkisi çok yakında bitecek fakat Abdullah Alev'in peşini bırakmayacak ve Alev'in peşinden gitmeye devam edecek. Çok yakında Abdullah Alev'le evlenmek istediğini söyleyecek fakat Alev buna nasıl bir cevap vereceğini bilemeyecektir. Öbür taraftan ise yeni bölümde doktorun Mustafa'ya söylediği şey Mustafa'yı şok edecek. Mustafa'ya bir çocuğunun olamayacağını söyleyecek fakat küçük Abdullah Mustafa'nın kafasında bir soru işareti bırakacak. Mustafa Nilay'dan şüphelenmeye başlasa da e, tabii ki de Nilay'ın böyle bir şey yapmayacağını biliyoruz ve bu da ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Ömer ise şu anda Görkem'in peşindedir ve Görkem'le ilgileniyor. Yeni bölümde Ertuğrul Kıvılcım'a evlenmek isteyip istemediğini soracak ve Kıvılcım ise bu soruya hayır diyecek. İyi seyirler.